Hüseyin Türksönmez'de Denizcilik Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bulgaristan takımı artık maç mı kazandı bilmiyorum ama coşku var şu an Bulgaristan'da. Şöyle yakından göstereyim size. Bir coşku, bir neşe. Varna sokakları inliyor. Ne düşünüyorsun? Maç mıdır bu? Nedir acaba?
Şöyle diyeyim çarşıbaşım. Büyük ihtimalle maç var. Veyahut da maça gidiyorlar. Çok tuhaf bir şey. Dillerinden anlamadığımız için bir şey diyemiyorum. Hani İngilizce olsa neyse de şu anlık galiba maç.
Ama bir maç coşkusu var gibiydi.
Aynen öyle. Şu anda maç coşkusu var gibi bakalım.
Çarşıbaşım, burada tekrar buluşmak nasip oldu.
Evet.
Bizi takip eden arkadaşlara ne söylersiniz? Denizcilik hayatı, böyle yurt dışı gezileri, tavsiyeleriniz neler olur?
Vallahi Çarkçıbaşım'la aşağı yukarı sene iki bin on sekiz on dokuzda çalıştık sanırım.
Beraber çalıştık, evet.
Tabii tabii. Yani Kamer Denizcilik Vera Su gemisindeydik. Ben o zaman sizin yağcınızdım. Şu anda Allah burada nasip etti yani.
Arkadaşlar artık şunu söyleyecekler. Hüseyin Türksönmez'de çalışan herkes zabit oluyor.
Tabii tabii aynen.
Bizim bu şu anki gemimizde de Kazım ikinci çarkçımız var. O da bizim yanımızda ikinciliği aldı. Eğitimine devam ediyoruz. Çok akıllı, dürüst, çalışkan bir arkadaş. İnşallah bundan sonrasında da Furkan kardeşimiz de uzak yol yabancı kağıdını alacak. Onu da yetiştireceğiz.
İnşallah.
Onu da iyi bir çarkçıbaşı yapacağız. Yeni çarkçıbaşı olacaklara ne tavsiye edersiniz? Yani zorluklar çok mutlaka ama en çok böyle aklınıza gelen, sizin dikkatinizi çeken nedir arkadaşlar? Neyi yaparlarsa daha başarılı olurlar?
Ne olursa olsun çarkçıbaşıları veyahut da ikinci çarkçıları ne olursa olsun yani karakterlerine değil mesleki iş anlayışlarına her zaman hürmet göstersinler. Bir takım şeyleri yani kapmaya baksınlar onlardan.
Yani mesleki saygı çok önemli.
Çok aşırı.
Yani bu mesleki saygı ve sevgi olursa çok şeyler öğrenirler.
Tabii.
Daha sonra da kendileri, şimdi uzak yol yabancı çarkçıbaşı kağıdı alsa da ben arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum.
Evet.
Mesleğinizi öğrenin. Önce üçüncülük yapın. Üçüncülüğü oturtturun. Arkasından ikincilik yapın.
Evet.
İkinciliği oturtturun. Ondan sonra rahatlıkla çarkçıbaşılık yaparsınız. Zorlanmazsınız. Aldığınız gemi, gemide arıza problemden yolda bırakmadığınız için de sizi gemiden indirmezler. Öyle üç beş gemiden indirildiklerinde piyasada isminiz kötüye çıkar, bir daha iş bulamazsınız arkadaşlar. Yani o yüzden çarkçıbaşım da sağ olsun, çarkçıbaşı aldıktan sonra bizim yüzümüzü kara çıkarmadı. Birçok firmada çarkçıbaşılık yaptı. Burada da Bulgaristan Varna'da yakın olan limanda. Biz de on dört kilometre ilerideyiz ama durumdan bizi görmüş. Dün gemiye ziyarete gelecekti ama gemideki işlerinden, yoğunluğundan dolayı gelememiş. Bugün tatlıcıda buluştuk. Beraber tatlı yedik, sohbet ettik.
Evet.
Abdülhamit kardeşimizin ikinci el mağazasına gittik. Elektronik ve giyim kuşam.
Evet.
Orayı da gezdik. Beraber zaman geçirdikten sonra gemilerimize gideceğiz. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bizim yükümüz bağlandı galiba. Romanya, oradan İtalya. Sizin daha belli mi yükünüz buradan?
İzmir Ali Anem.
İzmir, İzmir, Aliağa, Nemrut. Dünyanın her tarafındayız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi daha önce beraber çalıştığımız arkadaşlarla beraber oluyoruz. Bundan sonra tanıştığımız arkadaşlarla belki aynı gemide çalışacağız. Belki daha sonra böyle limanlarda, şehir merkezinde görüşeceğiz. Biz büyük bir aileyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah herkese selamet versin.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.